Herkese merhaba, ben 11G sınıfından Recep Yiğit. Bugün sizlere 11. sınıf kimyada derişimin dengeye etkisi konusunu anlatacağım. İlk maddemiz ortamdan NH3 gazının bir kısmı çekilirse ne olur onu inceleyeceğiz. Eğer NH3 gazının bir kısmı çekilirse ileri tepkimenin hızı düşecektir. Çünkü molarite eşittir N bölü V. Yani mol sayımız azalırsa molarite de azalır. Bu yüzden ileri tepkimenin hızında bir düşüş meydana gelecektir. T1 anına kadar ileri tepkimenin hızı ve geri tepkimenin hızı dengededir. Yani eşittir. Ama T1 anında NH3 gazının bir kısmı çekilince ileri tepkimenin hızı düşer. Daha sonra T2 anında yeniden dengeye gelmek için hızlarını eşitleyecekler. Bu yüzden ileri tepkimenin hızı yükselirken geri tepkimenin hızı düşecektir. Ve T2 anında yeniden dengeye gelirler. Derişim olarak incelersek N2, H2 ve NH3. T1 anında NH3 gazının bir kısmı çekilirse derişimi aniden düşecek. Daha sonra hızını yükseltmek için yükselecektir. N2 ve H2 geri tepkimenin hızını düşürmek için molarite derişimleri düşecektir. Daha sonra T2 anında yeniden dengeye gelince derişimleri sabit bir şekilde devam edecektir. Sonuç olarak incelersek N2'nin derişimi düşer. H2'nin derişimi de düşer. NH3'ün derişimi önce azalır, daha sonra yükselir ama ilk seviyesinin altında olacağı için sonuç olarak onun da derişimi azalmış olur. Dengenin yönü ise eksiden artıya, yani girenler yönüne kayar. Denge sabiti Kc değişmez çünkü sıcaklıkta bir değişim olmaz. İleri tepkimenin hızı önce azalacak sonra artacaktır. Geri tepkimenin hızı ise dengeye gelmek için azalacaktır. İkinci maddemiz ortama H2 gazı eklenmesi. Eğer ortama H2 gazı eklersek geri tepkimenin hızı artacaktır. Çünkü molarite eşittir N bölü V. Yani mol sayısını arttırırsak molarite de artacaktır. Bu yüzden geri tepkimenin hızı artacaktır. T1 anına kadar eşit olan RI ve RG T1 anında eşitliği bozulacaktır. Geri tepkimenin hızı aniden artacak. İleri tepkimenin hızında herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Eğer bu tepkime bir daha dengeye gelmek isterse T2 anında hızlarını yeniden eşitlemek isteyeceklerdir. Yani R1'in hızı artacak, geri tepkimenin hızı düşecektir. Ve T2 anında yeniden dengeye geleceklerdir. Derişim olarak incelersek N2, H2 ve NH3'ün derişimleri T1 anına kadar eşit bir seviyede doğrusal bir şekilde devam edecektir. Ama T1 anında ortama H2 gazı eklediğimiz için bir anda H2'nin derişimi artacaktır. Geri tepkimenin hızını düşürmek için N2 ve H2'nin derişimleri azalacaktır. İleri tepkimenin hızını arttırmak için ise NH3'ün derişimi artacaktır. T2 anından sonra doğrusal bir şekilde yine devam edeceklerdir dengeye geldikleri için. Sonuç olarak ise H2'nin derişimi ilk başta artacak, sonra azalacaktır. Ama hiçbir şekilde başlangıç seviyesinin altına düşmeyecektir. Bu yüzden H2'nin derişimi artar. N2'nin derişimi ise geri tepkimenin hızını azaltmak için düşecektir. Yani N2'nin derişimi azalır. NH3'ün derişimi ise ileri tepkimenin hızını arttırmak için artacaktır. Dengenin yönü ise eksiden artıya, yani girenler yönüne kayar. Denge sabiti Kc değişmez. Çünkü Kc'yi sıcaklık etkiler. İleri tepkimenin hızı artacaktır. Geri tepkimenin hızı önce artacak, sonra azalacaktır. Üçüncü maddemiz, ortamdan N2 gazının bir kısmı çekilirse ne olur? Eğer ortamdan N2 gazının bir kısmı çekilirse geri tepkimenin hızı düşer. Çünkü molarite eşittir N bölü V. Yani mol sayısı azalırsa molarite de azalır. Bu yüzden geri tepkimenin hızı düşer. T1 anına kadar dengede olan ileri tepkime ve geri tepkimenin hızları N2 gazının bir kısmı çekildiği için geri tepkimenin hızı bir anda düşecektir. Ama ileri tepkimenin hızında herhangi bir değişiklik olmayacaktır. T2 anında yeniden dengeye gelmeleri için geri tepkime hızını arttırmalı, ileri tepkime ise hızını düşürmelidir.
Ve T2 anında bu sayede yeniden dengeye gelirler. Derişim olarak incelersek N2, H2 ve NH3 T1 anına kadar dengede oldukları için derişimleri doğrusal bir şekilde hareket eder. Ama N2 gazının bir kısmı çekildiği için N2 gazının derişiminde aniden bir düşüş meydana gelecek. Ve hızı da düşecek. Hızını yeniden arttırmak için N2 ve H2 derişimlerini arttıracaklar. NH3 ise hızını azaltmak için derişimini düşürecek. T2 andan sonra dengeye geldikleri için derişimleri sabit bir şekilde devam edecek. Sonuç olarak incelersek N2'nin derişimi önce düşecek sonra yükselecek ama başlangıç seviyesinin üstüne çıkamayacağı için derişimi sonuç olarak azalmış olacak. H2'nin derişimi ise geri tepkinin hızını arttırmak için artacak. NH3'ün derişimi ise ileri tepkinin hızını azaltmak için azalacak. Dengenin yönü ise eksiden artıya, yani ürünler yönüne kayar. Denge sabiti Kc değişmez. İleri tepkimenin hızı azalır. Geri tepkimenin hızı azalır sonra artar. Konularımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.